Biliyorsunuz gönüllülük esası üzerine yürütülmektedir. Herhangi bir karşılık, maddi karşılık ya da siyasi ikbal beklenmeden yapılan çalışmalardır. Bugüne kadar Alucra Vakfı'na, Alucralara, Alucra Vakfı bünyesinde hizmet eden arkadaşlarımızın tüm için geçerlidir. Ben bir kez daha bu vesileyle bugüne kadar gerçekten çok etkili, hepimizi gururlandıran o çalışmaları hiçbir maddi beklenti içerisinde olmadan bu çalışmaları gerçekleştiren, geçmişte görev almış olan tüm vakıf başkanı ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Bu değerlendirme elbette şu anda görevde bulunan arkadaşlarımız için de geçerli. Süleyman Baba kardeşimizin başkanlığındaki yönetim hepimiz birlikte görüyoruz, takip ediyoruz. Gerçekten çok güzel özel çalışmalar gerçekleştiriyor. Canla başla yani hiçbir beklentisi olmadan bunu görüyoruz, buna şahidiz. Çünkü buraları, bu görevleri, bu makamları bir atlama taşı olarak kullanmak isteyenlerin çok fazla uzun ömürlü olmadığını yine biz geçmişten biliyoruz. Çünkü böyle bir amaç olduğu zaman tabii samimiyet olmuyor. Samimiyet olmadığı zaman da başarı gelmiyor. O nedenle Süleyman Baba kardeşimiz bütün yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla birlikte özellikle ihtiyaç sahibi olan genç kardeşlerimize verilmesi gereken destek konusunda gösterdikleri hassasiyet, fedakarane çalışma, gayret ve azim için hepinizin huzurunda Süleyman Baba kardeşimizin şahsında bütün yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum ve çalışmalarına başarılar diliyorum. Ve yeniden görev almak istemesini de esasında Süleyman Baba kardeşimizin bu çalışmaların etkili bir şekilde devam etmesi açısından bir şans olarak gördüğümde sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii bu görevler gönüllülük esasına göre yürütülünce burada bu çalışmalarda görev alan arkadaşlarımızı mümkün olduğu kadar teşvik etmek lazım, motive etmek lazım. Onların çalışma azimlerini kıracak tavır davranış içerisinde olmamak gerekiyor. Yani başka bir platform olsa orada elbette her şeyi söyleriz, her türlü değerlendirmeyi yaparız. Ama buradaki arkadaşlarımızın tek bir gayesi var. Yani Alucralılara hizmet etmek. Özellikle işte gençlerimizi, sıkıntı içerisinde olan gençlerimizi o sıkıntılarını giderecek imkanları bir araya getirmek, kombine etmek. Onu yapıyorlar zaten. Dolayısıyla eğer mevcut arkadaşlarımızdan bu işi daha iyi yapacağına inanan arkadaşlarımız varsa bu görevi devralmaları gerekir, talip olmaları gerekir.
Yani bir başka ifadeyle görevde bulunan arkadaşlarımızın bir şekilde yetersiz olduğunu düşünen, kendisinin ya da kendilerinin bu işi daha iyi, daha başarılı bir şekilde götüreceğine inanan arkadaşlarımız varsa göreve talip olmaları gerekir. Ve ben inanıyorum öyle bir talep olduğu zaman arkadaşlarımız ona da çekilecek, saygı duyacak ve müsaade edeceklerdir. Aksi halde onun dışında dışarıdan yapılması gereken sadece arkadaşlarımıza destektir. Eksik olduğunu gördüğümüz yerlerde ikaz etmektir, motive etmektir ve çalışmalarının daha verimli hale gelmesi için elimizden gelen her şeyi yapmaktır. Onun dışında bu tür yapılarda, organizasyonlarda yani ikbal ve maddi beklenti ile birlikte düşünülen diğer yapılara benzetmeden, siyasi olabilir, başka ticari olabilir, diğer organizasyon ve yapılara benzetmeden bunun kendine özgü özellikleri çerçevesinde gereken her türlü desteği vermek gerekiyor. Hep birlikte o zaman sonuç itibariyle arkadaşlarımızın başarısı Alucralıların başarısıdır, Alucra Vakfı'nın başarısıdır. Alucralı kardeşlerimizin sorunlarının daha etkin bir şekilde çözülmesi anlamına geliyor. Bugüne kadar arkadaşlarımız bahsetti. Türkiye'nin genel olarak değişim ve dönüşümünde ve ilerlemesinde Alucra her zaman bu yürüyüşün ön saflarında yer almış, bu yürüyüşe destek vermiş, katkı vermiş. Başından beri, yani Türkiye Cumhuriyeti en azından yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulduğu günden bugüne ve özellikle daha sonraki yıllarda da yani göçün yaşandığı metropollere yoğun hareketliliğin olduğu dönemden sonraki Alucralıların bu yürüyüşe, bu değişime katkı verme oranı, gücü daha da artmıştır ve halen de artarak devam etmektedir. Biraz önce Divan Başkanımız da söyledi. Bugün Alucra'mız Alucralı iki milletvekili ile temsil edilmektedir. Bu da gerçekten önemli bir imkandır, önemli bir güçtür. Bugüne kadar da hiç eksik olmamıştır. Ve her zaman önde yer almışlardır. Harekete katkı verecek, harekete katkı verecek. Yani hangi hareket? Türkiye'nin ilerlemesi, Türkiye'nin büyümesi hareketine katkı verecek. Bu yürüyüşün içerisinde yer almışlardır, damgalarını vurmuşlardır. İnşallah bundan sonra da vurmaya devam edeceklerdir. Arkadaşlar, Tabii zaman zaman şu değerlendirmeler yapılır. Yani işte Alucra'nın göç vermesi ya da buna benzer Anadolu'nun genelde büyük şehirler lehine göç vermesi hep eleştirilir ya da işte birçok platformda siyasilere yönelik olarak özellikle eleştiri konusu olarak gündeme gelir. Halbuki bu dönüşüm kaçınılmaz. Sanayi devriminden sonra bütün dünyada kırsaldan şehre, yani iş imkanlarının, istihdam imkanlarının olduğu yere, yani insanların karınlarını doyuracak yere akmaları kadar doğal bir şey olamaz. Aradaki fark şu, dünya bunu 1960'lı yıllarda tamamladı bu dönüşümü. Türkiye sanayi devriminden kaynaklanan zaruri bu dönüşümü gerçekleştiremedi. OECD ülkeleri arasında bugün ortalama olarak kırsal kesimde çalışan nüfusun oranı, toplam çalışan nüfusa oranı %5 civarındadır. 2002'de bu oran Türkiye'de %36 idi, şu anda %20'ler civarında ama daha da düşmeye devam edecek, bu kaçınılmaz. Aslında düşmeye devam edecek derken tam bu noktada şunu da hatırlatmak gerekiyor. Bu göçün sebebi sanayi devrimi. Çünkü fabrikalar büyük, büyük şehirlerde kuruluyor ve insanlar da çalışmak için oralara göçmeleri gerekiyor. Ama şimdi önümüzdeki dönem ve Türkiye'nin de güçlü bir devlet olarak artık damgasını vuracağı yeni dönem, vurmaya başladığı yeni dönem dijital çağ ya da bilişim çağı olarak nitelendirebileceğimiz bir çağ. Önce şunu söyleyeyim. 14 ve 28 Mayıs seçimlerinden sonra uluslararası güç politikanın kodları yeniden tanımlanmaktadır. Yeniden tanımlanacaktır, yeniden belirlenecektir. Ve Türkiye bu denklemde çok daha güçlü, etkin bir değişken olarak, belirleyici olarak yer alacaktır. Onun zaten bütün dünyada, bütün şehirlerde, sadece batı başkentlerinde değil, dünyanın her yerinde onun işaretleri ortaya çıkmaya başlamıştır. Şimdi dijital devrim bu dönüşümü, yani kırsaldan metropollere akışı tersine çevirme kapasitesine sahiptir. Çünkü dijital devrim döneminde artık insanlar çalışmak için fiziki mekanlara bağlı değiller, bir fabrikaya bağlı değiller. Bugün Hindistan 10 milyarlarca dolar Hindistan'dan batıya özellikle yazılım ihraç etmektedir. Hindistan'da çalışmaktadırlar. Kendi köyünde, kendi evinde, kendi yaylasında bu ürünü üretmekte ve batıya ihraç etmektedir.